Zamanın cilt üzerindeki etkilerini minimize etmek ve gençliğin ışıltısını korumak modern estetik yaklaşımlarının merkezinde yer alıyor. Bu bağlamda mezoterapi uygulamaları öne çıkan çözümlerden biridir. Peki mezoterapi nedir, hangi durumlarda uygulanır?
Mezoterapi çok küçük incecik iğnelerle hazırladığımız kokteyli cilt altına verme yönteminin adıdır aslında. Bunu cilt gençleştirme için de yapabiliriz, cilde nem vermek için yapabiliriz, kırışıklık tedavilerinde, roza hastalığında damar baskılamak için, leke tedavilerinde kullanabiliriz. Hatta akne tedavisinde bile mezoterapi kullanabiliriz.
Mezoterapi uygulamalarının içeriğinin kişiye özel olarak hazırlanması oldukça önemli.
İçeriklerde en önemli şey öncelikle tabii ki de üretim teknolojisini göz önünde bulundurmamız lazım. Kullandığımız ürünün kalitesi, hangi laboratuvarlarda üretildiği çok önemli. Bir de bu kokteylleri kişiye özel hazırlamamız gerekiyor. Cildin ihtiyacına göre işte damar baskılamak istiyorsak süksinik asit kullanabiliriz. Bu bir DNA'da hasar varsa onunla tamir eder. Kolajen kullanabiliriz. Nem vermek istiyorsak hyaluronik asit kullanabiliriz. Biraz daha leke ağırlıklı çalışıyorsak C vitamini, glutatyon gibi aktif maddeleri kullanabiliriz. Burada önemli olan kişiye özel çalışmaktır.
Cilt gençleştirmede uygulanan mezolifting, cildin yukarıya kaldırılmasını sağlayarak daha genç bir görünüm kazandırabiliyor.
Mezolifting'de amaç aslında cilde bir lifting, yani yukarıya kalkma efekti vermektir. Burada lift için kolajeni tetiklememiz lazım. Aktif kolajen de kullanabiliriz. Ama kolajenin yeniden üretilmesini sağlayan özellikle DNA son dönemde çok gündemde. DNA tedavileriyle de cildin kendi yeniden kolajeni üretmesini, sıkılaşmasını ve yukarıya kalkmasını destekleyebiliriz. Küp 3 teknolojisi denen bir teknolojiyle de aynı üründe 3 farklı boyuttaki hyaluronik asiti kullanarak böylece en küçük boyuttaki en aşağıya geçer, en büyük boyuttaki en yukarıda kalır. Cildin her katmanını besleyerek lifting de sağlayabiliriz.
Mezoterapi uygulamaları yalnızca cilt gençleştirmede değil, saç tedavilerinde de etkili bir yöntem olarak kullanılabiliyor.
Mezoterapiler sadece cilt için uygulanmıyor, aynı zamanda saç tedavilerinde de uygulanabilir. Saçta da bu sefer saçı besleyici amino asitler, peptitler, vitaminler ve hyaluronik asit kullanılıyor. Aslında genel olarak tüm mezoterapiler hem saç için hem cilt için seansı yapılan işlemlerdir. Tek sefer yapılan işlemler değildir. 2 haftada bir yapılır. En az 3 seans çalışılır ama kişinin kendi ihtiyacına göre seans sayısı 5-8'e kadar çıkabilir. Bunu doktor karar verecektir. Onun haricinde mezoterapi işlemleri kişinin sosyal hayatını kısıtlayan işlemler değildir. Kişi seanstan sonra direkt sosyal hayatına devam edebilir. Yaz kış yapılabilir. Çünkü genellikle danışanlarımızın en büyük kaygısı yazın yapılır mı sorusu. Yazın sadece leke lazerlerini yapamıyoruz ama onun dışındaki tüm mezoterapi işlemlerimize devam edebiliyoruz.